Hepinize selam gençler. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar. Arkadaşımla Just Wars oynuyoruz.
Evet. Ne varsa oynuyoruz kankiler. Ne habersiniz?
Kankiler kaç gündür video göndermiyordum. Ama şimdi gönderiyorum.
Ben de video göndereceğim. Evet abi. Abi abi abi. Evet. Hadi o zaman oynayalım.
Gençler videoyu durduruyorum, sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar tekrar geldik.
Arkadaşlar. Evet oğlum birazcık dur lan.
Seyircilerimiz oğlum.
Adamsın ama kardan adamsın. Oo! Arkadaşlar benim kanalım da var.
Arkadaşlar geldim şu an. Oo, lan oğlum burada birisi var. Neyse. Salaksın yemin ederim salak. Senin abla bir tane çakarım görürsün.
Çaklan diyorsa. Karşıdayım ben.
Gel lan çakayım. <laughs>
Çaklan diyorsa. Hadi bakayım. Savaş. Hayır başlayacağım ama ya. Nasıl görürsün?
Arkadaşlar ben Minecraft'ta okçu süperimdir. Sana da gibi.
Lan açılmıyor bu kapı.
Evet açılmıyor. Gel lan. İşini bitirdim seni. Oh çiçek da geldi. Giyeyim şöyle. Arkadaşlar.
Örümcek var.
Ananı. Oha ne oluyor? Bir şeye basıyor. Ne yapıyorsun lan keltoş?
Abo sınırsız ok çıkıyor lan, bu ne? Ok ne ya çıkıyor.
Biliyorum o şeye basınca çıkıyor.
Şöyle kızarmış. Şöyle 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 yapacağım şöyle. Hayır ben başlayayım, ben başlayayım. Ben başlayayım ama ya.
Tamam.
Yaklaşma lan.
Tamam tamam.
Evet.
Hadi normal yaşıyor.
Yani.
Oğlum benim dokuz bin tane yemeğim var. Gel sana birazcık vereyim.
Benim de dokuz bin tane var. Allah Allah, yemeğe vuruyorum. Burada askerler var. Burada.
Hadi öldürelim şunları. Oğlum çekil. Gel lan buraya.
Ne hayırdır lan? Ay, vuramıyorum ne be. Bak. Allah Allah seni göz Osman.
Lan
Oğlum tek attım. Tek attı bana. Gel biraz.
ben vurdum ben.
Bekle eşyaları.
O yanlışlıkla sana vurmuşum.
Ya eşya.
Oh, oh, mis, mis.
Ya eşyaları.
Aldım. <laughs>
Ya bir geçeyim gerizekalı örümcek.
Göber. Aa!
Burada da.
Döverim lan sizi. Geberin.
Ha gelme gelme. Peşinden gelme. Orada kal.
Gelirim. Oha! Bu tam demir zırhlı zırhlı. Senin mutantın var bak şuna. He.
Bu benimki.
Aynen öldüreyim hemen. Ananı kim duyuyor?
Ya öldürme.
Tamam kardeşim benim de sıkıntı yok. Sende sıkıntı var.
Ya bende ok yok.
Bu kapı demir kapı mı? <laughs> Gençler videoya devam edeceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar tekrar geldik. Arkadaşlar.
Yanıma bir gelsene Mehmet.
Tamam bekle. Arkadaşlar bu mutantı öldürmemi istiyorsunuz. İkinci bölüme. Arkadaşlar bu bölüme yani. Bu bölüme yirmi like istiyorum. Arkadaşlar sizden bütün ricamı veriyorum lütfen. Ne isterseniz yapacağım. Lütfen yirmi like geçelim.
Şuraya bak ne yazdım.
Nereye?
Hadi mal. Hadi oynayalım biraz.
Senin ağzına.
Ve <laughs>
Oh.
ya ne yaptın?
<laughs>
Ya, ya ver eşyalarımı geri.
Buradalar duruyorlar. Yerim kalmadı. <laughs>
Açıl lan geri.
Oba!
Ver eşyalarımı.
Orada orada.
Nerede lan?
Şurada.
Nerede?
Gel lan burada mal.
Nerede?
Bak şurada.
Alıyorum. Al eşyaları.
Allah. O gelmiş bana.
Bir tane almış.
Gel şuraya dal. Şunu dal. Sonra.
Benim başka da aldım.
Aa şurada bir tane kılıçlar var.
Kılıcım falan da var.
He? Gel vereyim. Al verdim.
Şunları öldürüp alayım da.
Gel şurada var. Ben attım. Oo, bir yere dokundum. Bir yere dokundum. Kılıç çıktı. Bak şuralara heh kılıç çıktı.
Alayım.
Al oradan bir tane daha. Bak şurada al.
Başlayacağım ama ya.
Şu, şu suya sakın düşme, altı boşluk.
Herhalde biliyorum. O kadar keriz değiliz herhalde.
Ne geliyor lan? Şerefsiz.
Kulağına bir şey diyeceğim.
Ya!
<laughs> Eşyalarını aldım tamam.
Ya ver! Ben seninkini verdim.
Tamam şuradan.
Ya aldım bir.
<laughs>
Aldım bak. Aldım.
Bıraktım.
Aldım ama.
Şimdi tavuğunu da al.
He? Tamam alacağım, geliyor. Geliyor.
Kılıcını da al.
Bu kadar da eşyalarım herhalde.
Sen at bana, hiç gerek yok. Al senin olsun.
Ne?
Al senin olsun. Hepsini al. Bekle ben şey yapacağım.
Ya he benimkiler, benim eşyalarım.
Silmeyeceğim. Kileri atacağım ışınlanmak için. Allah Allah.
Bana mı? Işınlan.
Ha?
Eşyalarım burada.
Tamam. Sen al lan hepsini.
Almayacağım.
Al.
Ee, almayacağım.
Al.
Zaten bende bir kılıç var, bir de yay var.
Al. Al. Al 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 al.
Bir kılıç bir de yayla yeter bana lan. Yayla ne lan? Video çekiyorduk değil mi?
<laughs> Aa, video çekiyordum, unuttum. <laughs>
<laughs> Hayırdır lan?
Döverim seni. Arkamdan geliyor mu? Şerefsiz geliyor.
Gel lan buraya.
Gelmiyorum lan buraya.
Geleceksin.
Çabuk bana kılıç ver.
Demir.
<laughs>
Ölmüyorlar. Baka girdim.
Aynen. Ben döverim seni, söverim.
Hadi eşyalarını aldım.
Ya. Abi böyle bir şey olmaz ya.
Aynen olmaz. Neredesin?
<laughs> Arkadaşlar bu komutun Arkadaşlar bu komutu öbür videoda vereceğim. Allah aklın, aklınızda bulunsun. Arkadaşlarınızı trollemek için yapabilirsiniz yani.
Neredesin oğlum? Seni git salak. Gel lan aç kapıyı. Seninle konuşacak hesabım var.
<laughs>
Tamam lan sen.
Hayırdır oğlum?
Hayırdır lan sen? Hayırdır lan sen? Hayırdır lan sen? Hayırdır lan sen? Hayır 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 ya. Hadi bakayım oradan çıkamayacaksın. <laughs> Tamam. Hadi bakayım çık da görelim.
<laughs> Bir vurma. Mesaj yazıyorum.
Al bu bu.
Kim demiş çıkamayacağım diye.
Tıpış tıpış kucağıma geldi.
Gel! Düşüyordum.
Aç bakayım. Gel lan buraya. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ne oldu lan, demir düştü aşağı.
Hayır, hayır, hayır. Git lan buradan.
Va va va.
Allah kahretsin. Şimdi ben nasıl çıkacağım?
Ne yapıyorsun lan keltoş?
Nasıl çıkacağım?
Şu an aynı anda gidiyor. <laughs> Ay.
Sen hayırdır lan sen? Ben bittim. Ya vurulmuyor sana.
Öleceğim. Ben kaçıyorum.
Gel gel. Gel oğlum. Saldırın askerler. Allah belanı.
<laughs>
Ben gider.
Ben kaçar.
Bas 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 bas. Gelsene lan adamsan. Adamsan gelirsin. Gel lan adamsan.
Vallahi billahi bir sefer mesaj yazıyorum. Ekmek Kur'an çarpsın diyeyim.
Hadi gel lan yiyorsa.
Tamam bekle, mesaj yazayım.
Gel oğlum.
Vurma sakın, tamam mı?
Gel lan. Ya ölümsüzlüğü açtın değil mi?
He? Yemin ederim ki açmadım.
Ölümsüzlük.
Bak.
Hı. Gel lan. Oğlum gel. Hadi. Seni bekliyorum keltoş.
Tamam bekle. Mesaj yazıyorum. Ya! Ya!
Allah belanı.
Arkadaşlar bunun parti ikisine gelince ben bu Yahya'nın işini bitireceğim.
Ya he he ya he ya. Nasıl geçti? <laughs>
Öleceğim!
Hadi bakayım.
<laughs>
Ne habersin? <laughs> Ya İmdat!
Yavaş.
İmdat, imdat, imdat. Öldürün beni. Öldürün beni lan. Öl ölmüyorum.
Yahya ikimize de kılıç vereceğim, tamam mı? Kapışacağız.
Ben nasıl öleceğim?
Hı?
Nasıl öleceğim?
Bekle, ben kılıç vereceğim şimdi ikimize de.
Öldür beni.
Ha?
Öldür beni. Ha, öldür. Neredesin oğlum? Kırmızı kilitliydi.
Tamam. Ver lan diyorsa kılıcı. Kılıcı ver. Kılıcı ver lan. Kılıcı ver.
Ha, vermiyorum.
Açmıyorum.
Hayırdır, hayırdır. Açmazsan açma. Açmazsan açma. <clears throat> Za. <laughs>
Hayır hayır.
Yalan.
Hayır. Ya gel ya. Bana da kılıç ver, adam gibi savaşar. Bana da kılıç ver.
Vermiyorum.
Tamam açmıyor.
Açmazsan açma.
Tamam hadi adam gibi oyna.
Açmazsan.
Ağzına tüküreyim ya.
Tamam gel kılıç vereyim. Ama ilk önce şuradan atlayacak. Atla. Atla.
Geç önüme atlayacağım. Ben atlayacağım.
Atla.
Ya atlayacağım dedim.
Tamam atla. Vereceğim.
Tamam geç şuraya. Ben de atlayacağım. Söz. İkimiz aynı anda.
Tamam. Bir, iki, üç.
İki, üç.
<laughs>
Hadi cidden. Hadi cidden.
Ama sen atlarsan veririm.
Tamam atlayacağım.
Hadi.
Hadi sen de atlayacaksın.
Ya.
Hadi. Aa, hadi ya.
Ya.
Ya tamam atlıyorum hadi.
Atla.
Hadi bakayım. Hadi ya. Geri zekalı yemin ederim.
Oh. <laughs> Vermeyeceğim ki. Ben sana hiç kılıç verir miyim?
<laughs> Aynen hiç vermezsin.
Arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Umarım videomuzu beğendim. Kalp atmayı unutmamışsınız. Arkadaşlar abone olun, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu seri çok güzel oldu bence. Like'ınızı alırız değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Bye bye.